2022'ye veda ediyoruz. Yılın bu son ayında biz de Tiyatro Gazetesi olarak Aralık 139. sayıyla karşınızdayız. Hem bu yıla dair yazılar, hem yeni söyleşiler, hem de yeni gelişmelerle sektöre dair merak ettiğiniz haberler, etkinlikler. Dolu dolu bir merhaba öyleyse siz tiyatro severlere. Bu ay manşetimiz İstanbul Büyükşehir Belediyesi İstiklal'in tarihi dokusuna sahip çıkıyor. Nurhan Uslu'nun hazırladığı haber manşetimizde yer alırken haberin devamını ikinci sayfadan okuyabilirsiniz. Ayrıca Nurhan Uslu Başyazı köşesindeki yazısıyla da sizlere sesleniyor. Tiyatroda basın sorunsalı başlıklı köşe yazısı da yine ikinci sayfada siz okurları bekliyor. Şehir tiyatroları İzmir'de buluşuyor. 11-29 Aralık tarihleri arasında 9 kentin şehir tiyatrolarının katılacağı Büyükşehir Belediyeleri Şehir Tiyatroları Buluşması kapsamında 12 oyun sahnelenecek. Ayrıntılar 22. sayfadan okunabilir. İlk sayfadan karşımıza çıkan diğer köşe yazarlarımızsa Tamer Levent Tiyatro ve Biz köşesiyle 3. sayfada. Yazı başlığı ise Düşünce İnsanı Bertolt Brecht. Yalçın Baykul Komedyenler Kahvesi köşesiyle 4. sayfada. Yazı başlığı Bu ay Yakılacak Adam. Ceren Olpak 5. sayfada karşımızda 24. Yapı Kredi Afife Tiyatro Ödülleri'nde yılın en başarılı kadın oyuncusu Pınar Güntürk'ün başlıklı yazısıyla Gökhan Yener sayfa 11'de Dünüm Bugünüm Yarınım Sevinç Gediktaş başlıklı yazısıyla, Zeynur Omuk sayfa 19'da 100. Yılın Oyunu başlıklı yazısıyla, Melike Bir Gölge sayfa 21'de Ergün Demir Sanat Demokratikleşmeli yani tabana yayılmalı başlıklı yazısıyla karşınızdalar. Efes Selçuk'ta sahneye davet var başlıklı haberde karşımıza çıkan ilk sayfa haberlerinden. Efes Selçuk Belediye Tiyatrosu Eğitim Atölyesi kapılarını yeniden yetişkinler için açıyor diye başlayan haberin ayrıntıları ilk sayfada sizleri bekliyor. Serkan Fırtına Atatürk ve Sanat başlıklı yazısıyla sayfa 5'te. Yaşam Kaya, Bir Aşkın 9 Günlük Anatomisi başlıklı yazısıyla, Avni Rakop Turne Dönüşü Feci Kaza başlıklı yazısıyla, Berat Beyoğlu ise Eylül sahnesi Aralık ayında birbirinden farklı temsillerle sezonu sürdürüyor başlıklı yazısıyla sayfa 6'da siz okurlarıyla. Gülperi Kardemir, Yeşim Özsoy Korku Var Korkmayınız Lütfen söyleşisiyle sayfa 7'de. Murat Fidan, Sonbahar Mevsiminde Diyarbakır'da Tiyatro başlıklı yazısıyla, Serpil Kaya, Tek Perdede Bir Masumun Feryadı Tiyatro Mood, Masum başlıklı yazısıyla sayfa 8'de, Halit Karaata, Oynayan İnsan Homo Ludens başlıklı yazısıyla sayfa 9'da, Gökhan Yener, Adana Devlet Tiyatrosu Ortak Cinayetin Suç Duyurusu oyunuyla Levent Aras yönetmenliğinde prömiyerini yaptı başlıklı yazısıyla sayfa 10'da.
Fatih Paşalı, Danimarka Krallığı köşesindeki fazla sahnesi olan var mı başlıklı yazısıyla sayfa 15'te. Zeynur Omuk, Aralık ayında İzmir'de sahnelenen oyunlardan haberler, İzmir 2022 yılını sanatla uğurluyor başlıklı yazısıyla sayfa 18'de. Betül Aşık, Ali Poyrazoğlu'ndan Ödünç Yaşamlar ve Ne Hayatlar başlıklı yazısıyla sayfa 20'de. Kımız Bozkır, Keçiören Semt Tiyatrosu ve Tiyatro İnsan Art başlıklı yazılarıyla sayfa 22'de ve Büşra Köseoğlu da Her Sonbahar Bir Hüzne Gebe başlıklı yazısıyla sayfa 22'de siz sevgili okurlarıyla. Tiyatro gazetesinde sadece bu saydığımız yazılar değil elbette. Birçok kurum ve kuruluşun etkinlik programı ve çeşitli haberler de var. www.tiyatrogazetesi.net. Abone olun, haberiniz olsun. Gazetenizi tüm Mephisto kitabevlerinden ve Tiyatro Gazetesi temsilciliklerinden edinebilirsiniz.